Çocuklar derslerimizi bir kere okuyalım. Sonra herkesi tek tek tekrar derslerimizi alacağım. Tamam mı? Hadi bakalım.
Ş, E, K, N,
Si.
M, Y, U, L. Fatma Kisa, ben e, otuz altı yaşındayım.
Evet. Ne, ne burada ne öğreniyorsun?
Kur'an okumak istiyorum, seviyorum.
Evet. Evet.
Bütün e, kim kimse eğer varsa gelsinler, buyursun gelsinler, onu, onu da e, e, öğrensinler. Ben hayalim e, hoca olmak istiyorum, herkese Kur'an okumak istiyorum.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
C, H, H, D.
C H H D.
Kur'an-ı Kerim okumayı seviyor musun?
Evet, okumayı seviyorum. Ben Muhammed Haktan Özkılıç, yirmi iki yaşındayım. Ee, spor yapmayı seviyorum. İşaret dilini seviyorum. Kur'an-ı Kerim okumayı seviyorum. Bir de resim yapmayı seviyorum. Hocam bana Kur'an-ı Kerim öğretiyor. Ee, dini kitapları anlatıyor. Ben de onları dinliyorum. Kur'an-ı Kerim'i öğrenmeyi, okumayı çok seviyorum.
Dört kitaplara inanmak, beş ahiret gününe ve şerrin Allah'tan. E, ismim Ayşe İclal Pınar. E, Belediye Koordinasyon Merkezi'nde şu an Yakutiye Müftülüğü'nden görevli olarak çalışıyorum. E, gerçekten bunu, şunu samimiyetle söylüyorum. Yani belki dışarıdan getireceğimiz bu yavrularımız gibi değil de daha sağlıklı görünen kişilerin okuyamadıklarını ben gördüm. Çünkü çok grup okuttum ben. Yani hem hanımları hem ihtiyaç odaklı hem dört altıları. Ama bu yavrularımızla okuduğumuz sevi, sevdikleri için çocuklar seviyor. Ben de onları çok seviyorum. E, bu aramızda bir bağ oluşturdu ve yavrularımız yani inanın Kur'an sınıfına uğramadan kesinlikle gitmezler. Yani günün yarısı burada geçiyor desem inanın yani.
iki bin on dokuz yılında faaliyete geçti binamız. bin beş yüz metrekare alan içerisinde. Ee, şu ana kadar altı yıldır hizmette ve altı yıldır toplamda yaklaşık yedi yüz elli tane engelli grubumuz, engelli öğrencimiz burada çeşitli eğitimler aldı. kırk sekiz farklı branş açtık. Şu anda da aktifte dokuz branşta, e, mesleki ve sanatsal eğitimler alıyorlar. Birçok ailemizden Kur'an-ı Kerim öğrenmek istiyor diye talepler oldu. Biz de, e, il müftülüğümüzün de katkısıyla burada Kur'an-ı Kerim kursunu açtık. E, e, tabii en ilk baştan ilk harfleri, Arap harflerini öğrenerek başladı çocuklar. E, şu an, e, hemen hemen, e, bu yıl içerisinde on yedi tane çocuğumuz, hiç, e, şu ana kadar Kur'an-ı Kerim'i bilmeyen çocuklarımız Kur'an-ı Kerim'e geçti. Hatta Ramazan'da hatim indirdiler.
E, tabii otizm ve Down sendromlu gruplarımız zihinsel engelde olduğu için öğrenme güçlükleri olabiliyor ama çok hızlı bir şekilde bu gelişim süreçlerini kat ettiler e, ve Kur'an-ı Kerim öğrendiler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.